Açlıktan ölüyorum. Çabuk yardım edin. O sorun ne torunum? Büyük anne herhangi bir sorunu halledebilir. Hmm, vay be, şefe kim seslendi? Geliyorum. La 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 la. Ah, kardeşim ağlıyor. Ne oldu böyle? Acıktım. Challenge zamanı. İlk önce waffle istiyorum. Orada ne olduğunu göremiyorum. Bu sağlıklı değil ama. Waffle mı? Kolay. Tek yapmam gereken yumurtaları kırıp şeker eklemek. Evet, bol bol. Ve çırpma teli gerisini halledecek. Oy!
Oh, come on!
Ah, artık çırpıcıya gerek yok. Ha, tamam, senin sıran geldi Un. Ah, ah. Üzgünüm büyük anne, istemeden oldu. Tamam, şimdi devam edelim. Aa, onu toparlayacağım. Birazcık daha. Dikkatli ol tatlım. Hamuru bir waffle makinesine koymak kaldı ve ortaya muhteşem waffle'lar çıkacak. Büyük annem düşünmüş. Torunum doyması için her zaman böyle durumlar için hamurum var. İşte böyle.
I've got it.
Şeker çok sıkıcıdır. Sakız kabağı. İşte bundan waffle yapacağım.
Gotcha!
Ayrıca iki yumurta ve un ekleyeceğim. Waffle'lar en iyi restorandaki gibi olacak. Parlak ve sağlıklı. Süper. Zamanı tutalım. Aa, waffle'larımız hazır. Vay canına, onları kendim de yerdim ama kız kardeşime bırakacağım. Krema ve meyveleri ekleyeceğim. Ne kadar güzel. Ah, meyveler iyi bir fikir tabii ama akçaağaç şurubu her zaman bana yardım etti. Zamanla sınanmış ve çok lezzetli. Torunum bayılacak buna. İşte şefin sakız kabaktan waffle'ları hazır. Biraz nane ve muhteşem yemek hazır. İşte bu. Sakız kabak mı? Yani bilmiyorum. Ablamın waffle'larının tadına bakacağım. Aa, bu ne? Meyve mi? Bunları sevmiyorum. Buna hemen hayır diyeceğim. Hmm, iyi görünüyor. Ama lezzetli mi? Hmm, yeşili seviyorum aslında. Sanırım bir dilim yiyeceğim. Iy, iğrenç bir şey. Hiç sevmedim. Bakalım büyük annem ne pişirmiş. Vay canına, ne kadar lezzetli. İşte kazanan. Daha fazlasını istiyorum.
Hoşuna gittiğine çok sevindim canım. Afiyet bal şeker olsun.
No.
İkinci turda sushi istiyorum. Nasıl istersen kolay. Sushi ne ya? Bakalım şef nasıl yapıyor? Hmm, pirinç pişiriyor mu?
What?
Ay tamam tamam, rahatsız etmiyorum. Ben de aynısını yapacağım. Ben sushi yapıyorum.
I've got it.
Ee, pirinç ve yosun mu? Berbat. Marmelatları alsan daha iyi olur. Hey sevgili ayıcıklar. Geriye kalan tek şey güzelce dağıtmak. İşte bunu anlıyorum. Harika sushi. Kız kardeşim kesinlikle sevecektir bunu. Ay aferin sana tatlım. Sırada ne var? Vay, şef yosunları kesiyor mu? Hmm, tamam. Ama olmuyor sanki.
Oh.
Avokado mu? Ah, evet. Ops, özür dilerim. Endişelenme büyük anne, bundan sonrası kolay. Şimdi göstereceğim. Aklınızda kaldı mı? Vay be, siz gerçek bir ustasınız. Ama maalesef bende her şey mahvoldu. Ay, ne yapacağımı biliyorum. Salatalığı kesip içine koyacağım her şeyi. Görünüşe göre işe yaradı.
Awesome! Come on!
Hazırız. Saymak kimden başlayacağınıza karar vermenize yardımcı olur. Tamamdır. Aa, tam istediğim gibi. Salatalıktan sushi mi? Ben böyle bir şey yemiyorum. Vay be, vay canına, bu çok lezzetli. Ablam kazandı. Ay yaşasın, teşekkürler. Bu kez kahve istiyorum. Ay, başladık mı? Şimdi her şeyi hazırlayacağım. Kahve çok kolay bir şeydir. Buz çikolata şurubu ve kahve alacağım. Neredeyse bitti.
Yahoo!
Geriye kalan tek şey sütü köpürmek. Ay, bu yağmur mu yoksa yine sen misin? Dikkat et. Büyük annenin uzun zamandır bir paket hazır kahvesi var. Ve hiçbir şeyi pişirmeye gerek yok. Ay ne koku ama. Başarının sırrı krem şanti. Ona bayılıyorum. Üstüne Oreo serpeceğim.
Okay.
İşte böyle. Çok heyecanlıyım. Tadam.
Ve pipet. Bunların hepsi ciddi değil. Daha iyi kahve için daha iyi tavlalara ihtiyacımız var. Şimdi onları özel bir makineyle ezeceğim ve zaferin cebimde olduğunu düşünün artık. Mükemmel. Hmm, hazır. O ilahi kokuyu hissediyor musunuz? Gerçek bir sanat eseri böyle kokuyor işte. Şimdi kahve hazırlayabilirsiniz. Bu poşetten çok daha iyi ve daha lezzetli. Tabii ki süt eklemeyi unutmayacağım. Sadece tat için değil, aynı zamanda güzellik için de çok önemlidir. Mükemmel bir iş. Önce bu kahvenin tadına bakacağım. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ve ayrıca sevgili Oreo'larım var. Harika. Aa, bu nasıl bir mucize? Iy, iğrenç. Ve üçüncü kahve çok lezzetli kokuyor. Ama tadı sıradan bir şey. Karar verildi. Ablam kazandı. Üç turdan ikisi. Evet, ben ustayım. Bana patates kızartması hazırlayın. Tamamdır. Oh, tamam tatlım. Harika. Patatesler için yağ ihtiyacımız var. Hepsini alacağım.
No.
Böylesi daha hızlı olur. İyi ki dondurulmuş patates kızartmam var.
Amen.
Ay, tavayı kapatmayı unutmuşsun. Ay, her şey yanıyor. Çabuk yangını söndürün. Ee, kim böyle yapar ya? Aptal kız. Patates kızartması yapmak için biraz yağ ihtiyacımız var. Mükemmel. Patatesler harika çıktı. Torunum bunu çok sevecek eminim. Ketçap ekleyeceğim. Ona bayılır. Ay, tam gereken.
I've got it.
Önce patatesleri kızartacağım ve sonra fazladan yağ içermesi için peçetelerin üzerine koyacağım. Pastırma yemeğimi güzelce servis etmeme yardımcı olacak ve daha da lezzetli hale getirecek. İşte bu. Süper. Ama ben ne yapacağım? Ah, evet biliyorum. Marmelatları patates kızartması şeklinde koyacağım ve tatlı şurupla kaplayacağım. Harika fikir.
Come on!
Ne kadar patates kızartması var. Bunu alacağım.
Vay canına, harika bir şey. Büyük anne, aferin sana.
Okay.
Bu ne peki?
What?
Hmm, pastırmaya dayanamıyorum. Berbat. Üzgünüm şef. Bakalım ablam ne pişirmiş. Hmm, ilginç. Aa, hoşuma gitti. Bu kesinlikle kazanamaz. Kimi seçsem? Hmm, büyük annem kazandı. Ben mi? Ay, teşekkürler büyük anne, herkesi doydurur. Öncelikle bir burger istiyorum. Ay, şimdi yapacağım. Iy, kıyma çok iğrenç ve kaygan. Benim bir fikrim var.
Okay.
Çörekleri alacağım. Şimdi Nutella'yı da bir kaşıkla alıp çöreğin üzerine süreceğim. Harika. Tamam, şimdi marshmallow.
Okay.
Ay neyse tamam. Taze çöreklerim nerede? Ah, mis kokulu. Şimdi onları kızartıyorum. İşte böyle. Ne, tavada mı? İşte böyle olmalı. Izgara bunun için daha uygun olacak. İşte böyle. Ah, tamam, şimdi kıymaya ihtiyacım var. Ondan bir köfte yapacağım ve bir tavada kızartacağım. Ay, biraz uyku geldi. Ay, çevirmenin zamanı geldi. Ne kadar güzel. Ay, sen ne yapıyorsun çocuk? Ateş çıkaracaksın ya, yangın. İşte böyle. Ateşten üzerinde marshmallowlarım olacak. Onları burgerime ekleyeceğim. Şimdi de gökkuşağı. Ne kadar güzel kokuyor. Üzerine koydum ve çörekle kapatıyorum. İşte burgerim hazır. Gördünüz mü? Of ya, vay be, nasıl bir şey düşünmüştün? Evet, bu yemek pişirmek mi? Ve ızgarada pirzolalarım hazır. Şimdi ise bastırma. Ah, ne koku ama. İyice kızartalım. Şimdi ekmeğimi ketçap, marul, pirzola, peynir, domates, soğan ve pastırma ekliyorum. Daha fazla katmana ihtiyacım var. İşte bu gerçek bir burger. Öğrenin.
Amen.
Ay, sadece ben mi kaldım? Sebzeleri pirzolanın üzerine koyacağım. Şimdi ketçap ve mayonez. Tam gereken. Ekmekle kapatıyoruz ve hazır. Güzellik işte. Ay, yine ne yapıyor? Ateşi söndür. Her şey yolunda. Sadece karameli burgerin üzerine erittim. Boşuna geriliyorsun büyük anne.
Okay.
Bunların hepsi yemek pişirmek için. Sanırım Stacy'nin burgerlerinin tadına bakmalı. Vay be, kaç tane burger var. Bu çok büyük. Acilen tadına bakmam gerekiyor. Hmm, leziz. Burada ne var? Hadi bakalım. Aa, hayır, hepsi parçalandı. Berbat.
Ne sıra dışı bir burger. Krema içinde. Hmm, en sevdiğim jelibonlar. Çok tatlı. Çok lezzetli. Ama yine de bu burger kazandı. Heh, biliyordum.
Oh, man!
Şimdi ise pizza istiyorum. Bunu halledebilir misiniz? Kesinlikle. Ne var orada? Ha, tabii. Aha, ben de pizza severim. Tamam, domates salçasına ihtiyacım olacak. Hamurun üzerine dökeceğim. Üstüne peyniri ve tabii ki sosisleri böyle ekleyeceğim. Şimdi onu pişirmemiz gerekiyor. Evet ama benim başka bir planım var. Yumuşacık marshmallow alacağım ve kaşık alıp hamurun üzerine süreceğim. Ve şimdi Skittles. Onları böyle renklere göre ayıracağım. Ay, ne kadar güzel oldu. Fırına gönderiyorum. Harika bir fikir değil mi? Bense kendi hamurumu yapacağım. İçine boya ekleyeceğim. Ah, böyle siyah hamur gördünüz mü hiç? Şimdi onu böyle açmalıyız. Oklavayı aldık. Harika. Şimdi pizza sosu ve tüm yüzeye yayıyorum. Üzerine peynir rendeliyorum. Ve şimdi benim özel malzemem karidesler ve istiridyeler. Deniz pizzası nasıl oldu ama? Evet, teşekkürler biliyorum. Onu fırına göndereceğim. Şimdi geriye kalan tek şey beklemek, beklemek ve bir daha beklemek. Ay, zamanlayıcı pizzayı çıkarma zamanı. Mükemmel resmen. Benimki de hazır. Benimki de. Denemeye hazır mısın Stacy? Vay canına, ne ilginç bir pizza. Üzerindeki ne? Kabuklar mı? Neden buradalar? Hayır, onu istemiyorum. Bu daha lezzetli görünüyor. Tadına bakalım. Hmm, leziz. Ama pizzanın tatlı olması gerekmiyor. Ama bu tam gereken sanki. Hmm, bu derecesine lezzetli. Büyük anne kazandı. Ay teşekkürler canım. Hepsi senin için. Nugget pişirebilir misiniz? Tabii ki. Büyük anne uyan, yemek zamanı. Ay buradayım ben. Aa, tamamdır ya, ihtiyacımız var. Onu tavaya dökeceğim.
Ne? Yağ mı istiyorsun? Ah tabii tabii. Ee, peki neden dökülmüyor? Daha güçlü vurmalıyım. Aa, şimdi çok fazla oldu. Ups, oluyor işte bazen. Aa, bu çok mu kötü? Endişelenme. Bu arada ben de tavuk göğsünü böyle kesiyorum. Ay, dilim dolaşıyor. Şimdi yumurtaya bir kaseye böyle kırmanız gerekiyor ve çırpıyoruz. Şimdi tavuğu yumurtaya daldırıyoruz. Sonra da böyle kırıntılara batırıyoruz. Harika, kızartabiliriz. Ay, büyük anneniz çok yoruldu. Ah, mis kokuyor.
Hey!
Denemek ister misin?
Oh, man!
Ee, hayır, teşekkürler. Ben de alacağım, böyle kaplayacağım. Bu altını yiyebilirsiniz bu arada. Çok güzel oldu. Aa, baksanıza yemekleri işte böyle servis etmeniz gerekiyor. Ee, benim de yemek yapmam gerekiyor. İyi ki hazır nuggetler var. Bir tanesini böyle çubuğun üzerine geçiriyorum ve peynire sarıyorum. Aa, bu çok lezzetli olacak. Tamam, böyle ekledik. Çıtır çıtır oldu. Aa, tamam, al bakalım Cheetos. Aa, tamam, vuracağım sizi. Aa, hazır. Açıyorum ve üzerine böyle döküyorum. Şimdi ise daldırıyorum onun içine ve kızartabiliriz. Hepsini kızartalım. Hazır. İnanılmaz derecede havalı görünüyor. Pekala Stacy, tadına bak. Vay be, bu ne kadar havalı görünüyor. Tadına bakmalıyım. Ama tadı çok da güzel değil aslında.
Okay.
İşte büyük annemin nuggetleri. Aa, ketçap. Hmm, müthiş. Şuna bakalım. Vay canına. İnanılmaz derecede lezzetli. Bu kesinlikle kazanıyor. Yaşasın. Ben biliyordum. Evet.
Come on!
Resmim hazır. Ben kurabiye istiyorum. Ne? Kurabiye mi? Bak, bunu kesinlikle yapabilirim. Ben kimseye yerimi vermeyeceğim. Aa, kurabiye mi? Pekala. Bunu nasıl kullanacağım? Hı, vuralım böyle. Al bakalım, al. Hayır. Hey, sakin ol. Bak nasıl yapmalısın. Alıyorsun oklavayı ve böyle hamuru açıyorsun. İşte böyle. Ondan kurabiye yapabiliriz sonra. Dikkatlice birer birer alıyoruz ve fırın tepsisine koyuyoruz. Ve sonra da bekliyoruz. Siz ne yapıyorsunuz kızlar? Pizza bıçağı. Kocaman bir kurabiyeyi kesmek için harika olacak. Geriye kalan tek şey onu pişirmek. Ama öncelikle Skittles ekleyelim.
İşte böyle bir şey yapabilirim.
Awesome!
İşte benim kurabiyelerim pişti. Ne kadar lezzetli kokuyorlar. Oh mis. Ah, sıcaklar hala.
Oh, really?
Benim de kurabiyelerim pişti. Şimdi tek yapmamız gereken tüm parçaları böyle birleştirmek. Tabii ki krema yardımıyla işte şuraya, duvarı da şuraya, çatıyı da buraya. Tamamdır. Şimdi süslüyoruz. Ve hazır. Baksanıza. Ha, büyük anne görene kadar. Ah, görüyorum her şeyi yerine koy. Ay bir şeyler yanıyor. Çıkar şunu. Uf ya nasıl oldu böyle? Hmm, neyse çabucak aldım ama yanmış kokuyor. Tamam Stacy. Gerçekten uğraştım. Ay, bu kurabiye ne oldu? Ee, bunu denemek istemiyorum. Ama bu çok daha ilginç. Vay canına. Bu bir ev. Onunla başlamak istiyorum. Çok lezzetli. Resmen parmaklarımı yerim. Bu kazandı yüzde yüz. Evet, ben işimi biliyorum. Şüphem yoktu. Videoyu sevdin mi? O zaman Kazaza kanalına abone olmayı unutma. Beğenmek tuşuna bas ve yakında görüşürüz.
Oh, really?